Dağ keçileri genellikle sarp dağlık bölgelerde yaşayan dayanıklı ve çevik hayvanlardır. Bu keçiler zaman zaman barajlarda tuz yalama eğilimindedirler. Bu davranışlarının temel nedenleri arasında vücutlarının ihtiyaç duyduğu mineralleri ve özellikle tuzu karşılamak yer alır. Dağ keçileri kendi yaşam alanlarındaki doğal tuz kaynaklarına erişimde zorlanabilirler. Bu nedenle su birikintileri veya barajlar gibi yerlerde tuzlu suyu tüketerek mineral ihtiyaçlarını karşılamaya çalışırlar. Tuz, vücut sıvı dengesini düzenlemede ve çeşitli biyolojik fonksiyonlarda kritik bir rol oynar. Bu hayvanlar bu tuz ihtiyaçlarını karşılamak için çevrelerindeki farklı kaynakları değerlendirirler. Dağ keçilerinin barajlarda tuz yalamaları, doğadaki ekosistemlerin karmaşıklığını ve hayvanların doğal davranışlarını anlamak açısından önemlidir. Bu davranışları gözlemlemek, biyologlara ve çevre koruma uzmanlarına bölgedeki ekosistemlerin sağlığını değerlendirme ve koruma stratejileri geliştirme konusunda bilgi sağlar.